Tipe bak tipe. He, dur kaçıyor.
Gir gir gir, gazla gazla. Hızlı gitti bile biraz. Çıkınca dur. Dur.
Tipe bak. <laughs>
Dur. Şimdi bir daha girsin.
Yala gel.
Gidip kapağı kapatacağım, izle. Dur.
Ay, ananı sikeyim.
Hello. Kıpırdama. Hello. Şşş, kardeş. Abi Tunceli'ye nereden gidiliyor? Biraz daha yanaşsana. Sollu yanaş. Arkanda araba yoksa tamam.
Araba geliyor.
Dur araba geçsin.
Hello. Şşş.
Dur dur lan, kaçar sonra.
<laughs> Ne yapıyorsun orada? <laughs> Hello hello. Şşş. <laughs>
Lan lan dur dur. Tamam gitme, gitmeyecek o. Yüzde yüz eminim gitmeyecek. Abi Tunceli'ye nasıl gideriz? Git hele biraz ileri al, göremiyorum.